Herkese merhabalar. Eg Natural Güzellik Salonu'ndan Engin Gürçay ben. Ümit ediyoruz ki herkes sağlıklıdır, hepiniz iyisinizdir. Sağlıklı ömürler, sağlıklı gelecekler diliyorum efendim. Efendim bugün genel bir bilgi sunmak istiyorum sizlere. Sizlerden gelen soruları aklıma geldiği kadarıyla sizlere aktarmaya çalışacağız. Salonlarda kurumsal olarak hizmet verilen işte epilasyon, cilt bakımları ve bölgesel zayıflamalarla ilgili bir küçük değinmek istiyoruz. Epilasyonda önemli olan hususlar var mıdır? Varsa bunlar nelerdir? Nelere dikkat etmelidir? Salonların dikkat etmesi gerekenler, danışanların dikkat etmesi gerekenler diye bir başlayalım istiyorum. Epilasyon işleminde öncelikle salonların dikkat etmesi gerekenler, yani bu hizmeti veren tüm noktaların diyelim açalım. Bu hizmeti sunan tüm noktaların öncelikle cihazlarının düzenli olarak periyodik bakımlarının yapılması önemlidir. Buna ek olarak atış sayısı dediğimiz, yani bu atış yapılan, bu patlamayı sağlayan ampullerin de bir ömrü vardır. Bir süre sonra patlasa dahi karşımızdaki danışana istediği neticede, ölçüde sonuç vermeyebilir. Bu olasılıklar vardır. Bu bağlamda mutlaka salonların bunlara dikkat etmesi gerekir. Tabii bütün bunların öncesinde hijyenik olması gerekir, steril olması gerekir. Bir önceki işlemden bir sonraki işlem arasında kesinlikle danışandan danışana bir kalıntı olmaması gerekir. Ve bunun gibi sırasıyla böyle giden salonların dikkat etmesi gerekenler vardır. Danışana gelirsek, bizler mutlaka danışanlara epilasyon öncesi tavsiyelerde, epilasyon esnasında tavsiyelerde ve epilasyon sonrası tavsiyelerde bulunmaktayız. Ve bunu ısrarla aynı kişiye defalarca yapıyoruz. Çünkü ilk anın heyecanıyla anlattığımız hiçbir şeyi hatırlamıyor olabilir. Sonrasında bu heyecana bağlı eksiklikler yaşamamak için, bir mağduriyet yaşamamak için hem anlatıyoruz hem de sizlere sunduğumuz bu takip formumuzun içerisinde muhakkak suretle olması gerekenler ve olmaması gerekenleri mutlaka sizlere aktarıyoruz. Epilasyon işlemlerinde düzen çok önemlidir. Mutlaka önemlidir. Yani ciddi bir öneme sahip. Ne kadar düzenli gelirseniz o kadar iyi netice alırsınız. Bütün düzene rağmen netice almamak mümkün mü? Bu da olasılıklar içerisinde. Kurumsal olarak %20 dense de karşılaştığımız %20 değil. Dürüst olalım. Gerçekten değil. Çok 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 daha altında. Binlerce kişiye hizmet veren bir kurum olarak çok şükür memnuniyet oranımız memnuniyetsizliğe göre %95, %98 oranlarında. Bu bağlamda tavsiyelerimize uyan, söylediklerimize kulak veren, bizlere kulak veren, dinleyen tüm danışanlarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz epilasyon için. Epilasyon işleminde aylık periyotta gelmek önemlidir. Danışanın takibi yapılır. Eğer bir direnç söz konusuysa daha evvel, daha öncesinde de çağrılabilir. Ancak Çok çok öncesinde bir hafta sonra çağrılabilir mi? Hayır, çağrılamaz. Onun da bir kısası var. Anajen dönem dediğimiz dönemler vardır. Kıl evrelerinin olduğu evreler vardır. Bu kıl evrelerinde bizler sizi davet ediyoruz. Gelmeden 1-2 gün önce tavsiye ettiğimiz bir yöntemle temizlenmenizi rica ediyoruz. Bu bağlamda bu önemlidir. İşlem esnası sonrası kuruluk olmaması için tavsiye etmemiz gereken, mutlaka kullanmanız gereken, içerisinde E vitamini olmayan, yani kıl kökünü beslemeyen bir losyon kullanmalıyız. Birinci seansta bir şey yaşamadık. İkinci seansta bir şey yaşamadık. Üçüncü seansta bir şey yaşamadık. Ancak dördüncüden sonra kuruluk olabilir. Sürülen jeli çok hızlı çekebilir. Bu bağlamda önemli hususlar vardır. Sadece vermek için, satmak için mantığı değil, kesinlikle ve kesinlikle yapılan işlemin iyi bir netice vermesi ve memnun danışan olması için bunlara önem gösteriyoruz. Ve bu böyle sırasıyla gidiyor. Bunun çok daha fazla bilgileri var. Geldiğinizde kahvenizi içerken mutlaka anlatıyoruz. Web sitemizde de, yani naturalestetikmerkezi.com'dan da tüm bu detaylara ulaşabilirsiniz. Eksik gördükleriniz var ise lütfen paylaşın. Bizler o eksiğimizi düzenleyelim, hatalarımızı düzeltelim. Var ise olabilir, olmama mümkün değil. Binlerce kişiye hizmet veriyoruz. Bunun yanı sıra cilt bakımına gelirsek, cilt bakımı çok önemli bir husus. Yani epilasyondan daha önemli aslında. Yani şimdi insanlar bütün vücut olarak baktığı için, buna geneli baktığı için ben de cilt bakımına öyle bakmıyorum. İlk siz ne gördünüz? Karşınızda bir silüet gördünüz, bir sima gördünüz, bir yüz var. Bu yüzde hatalar var. Hatalar varsa ne yapmalıyız? Hata yoksa hata olmaması için ne yapmalıyız? Bu tarz önemli detaylarımız var. Mutlaka hayatımızda günlük cilt bakımımız olmalı. Sizlerin yapacağı. 15 günlük ya da aylık 20'li yaşlardan sonra, en geç 20'li yaşlardan sonra düzenli bir şekilde işini bilen, işinin ehli, cildi tanıyan, anatomiyi tanıyan ve ona uygun ürünlerle hizmet verebilme yeteneğine, kabiliyetine sahip uzmanlar tarafından düzenli bakım olmalı. Yüksek bedeller değil. Kendimizi seviyorsak, kendimize değer veriyorsak bu mutlaka hayatımızda olmalı. Çünkü olan, mevcuta gelmiş, epidermise kusmuş olan bir doku bozukluğu, pigment bozukluğu ve benzeri her şeye olduktan sonra yapabileceğimiz şeyler kısıtlıdır. Alacağı neticeler de danışan odaklıdır. %100 hiç kimse vaat edemez. Alınan neticelerde %30, %40, %80, %90 her ne ise mutlaka ve mutlaka danışan odaklıdır. Yani 10 kişiyi yan yana koysanız onu da birbirinden farklı sonuçlar verecektir. Bu bağlamda aylık düzenli cilt bakımı hayatımızda olmalı. Günlük periyotlarda düzenli bakım olmalı. Buna mutlaka dikkat etmeliyiz diyoruz. Buna ek olarak da Güneş koruyucuyu ısrarla söylüyoruz efendim. 50 ve üstü faktörlü, 50 ve artı yazar. Çünkü Türkiye'de 50'nin üzerindeki faktörler satışa izni yoktur kanunen. Dolayısıyla 50 artı yazar, 50 ve üstü koruyuculuk sağlayan tüm güneş koruyucularda bilinen 365 gün mutlaka kullanmanızı öneriyoruz sizlere. Bölgesel zayıflamaya gelirsek, benim söyleyeceklerim kilosundan mutsuz olanlara. Kilosuyla mutlu olanlara söyleyeceğimiz bir şey yok. O halinden mutlu, memnun, yemeği sevmekte, gezmeyi sevmekte, dolaşmayı sevmekte. Ancak bir de fiziki durumuna değer veren, önemseyen danışanlarımız var. Ben yemek istiyorum ama kilo da vermek istiyorum demekteler. Bu pek mümkün değil efendim. Yerken kilo vermek istiyorsanız bu belli ölçüde mümkün. İşte diyetisyenlerimizin, bizlerin tavsiyesiyle ilerleyerek bu mümkün, ancak otokontrollü tüketimlerle. Yani her istediğinizi yiyerek değil, tavsiye edileni yiyerek tatlı ihtiyacınızı giderecek kadar, aslında psikolojiktir bu sınır, yeme ihtiyacınızı giderecek kadar ve içme ihtiyacınızı giderecek kadar. Tabii bunun yanı sıra spor ihtiyacı var. Aktif yürüme, tempolu yürüme, koşma ve benzeri sporların da mutlaka hayatınızda olması gerekir. Şayet kilo vermek istiyorsanız mutlaka karar vermiş olmanız gerekmekte. Karar verdikten sonra zaten psikolojik olarak siz kilo vermeye başlayacaksınız. Bizler de bu süreci %30, %40, kişiye göre %60, %70 oranda hızlandıracağız. Ne ile? Salon içi uygulamalarla. Birçok yöntem var. Hepsi birbirine kombinedir. Bizde olan yöntemler var, olmayan yöntemler var. Başkasında, bizde olup da başkasında olmayan, ama aslına baktığınız zaman birçoğu hepsi birbirine yakın yöntemlerdir. Burada ne anlıyoruz? Anlayacağımız şey aslında karar vermiş olmanızdır. Bu bağlamda karar vermiş danışanlarımıza sonuna kadar arkasındayız. Sonuna kadar hizmet olarak da, fikir olarak da destek vermeye devam edeceğiz. Efendim, bizler İstanbul'un merkezi Şişli'deyiz. Şişli merkezden danışanlarımıza cevap vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadarı ile yaşanan bir dönem var. Sağlıkla ilgili biliyorsunuz malum Covid-19. Buna bağlı dünya düzeninde bir değişiklik var. Bizler de bu değişikliği ciddi anlamda hissediyoruz burada. Gerek ekip arkadaşları olarak, gerekse hizmet olarak, gerekse tavsiye olarak, talep olarak, tercih olarak hissetmekteyiz. Elimizden gelenin fazlasını sizlere yapmaya çalışıyoruz ve hep bu böyle olacak. Sizleri seviyoruz. Sizler varsanız natural var. Danışan varsa ekip arkadaşı var. Ekip arkadaşı varsa biz varız. Dolayısıyla hepimiz bir aileyiz. Birbirine çok ciddi anlamda bir kombine bağlantıdır. Bu bağlamda iyi ki varsınız diyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Şişli'den, Şişli'nin göbeğinden, Eg Natural Güzellik Salonu'ndan sizlere sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz efendim. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.